Huzur yetmiş yaşında. Beşir Ayvazoğlu Karar. Geçenlerde dostlarla sohbet ederken Huzur'dan söz açılınca bu önemli romanın yazılışından bu yana tam yetmiş yıl geçmiş olduğunu fark ettik ve önemli şahsiyetleri doğum ve ölüm yıl dönümlerinde nasıl hatırlayıp anıyorsak bazı eserlerin de gündeme getirilebileceği üzerinde konuştuk. Bir dostumuz Peyami Safa'nın Matmazel Noralia'nın Koltuğu romanının da ilk baskısının bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yani yetmiş yıl önce yapıldığını hatırlattı. Bu şu demek: iki bin on dokuz yılı iki büyük romanın doğuşunun tam yetmişinci yılı. Genç okuyucularımız Tanpınar'ın bugünkü popülerliğine bakarak Huzur'un yayımlandığı tarihte kapışıldığını zannederler. Hayır, Huzur'un ilk baskısı bin dokuz yüz yetmişlere kadar piyasada rahatlıkla bulunabiliyordu. Çünkü tükenmemişti. İlk baskısı bin dokuz yüz altmış bir yılında yapılan Saatleri Ayarlama Enstitüsü de öyle. Kütüphanemde nüshayı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Babıali yokuşundaki bir kitapçıdan satın almıştım. Sahaflar Çarşısı'ndan değil. Tanpınar hali, tavrı, kılığı, kıyafeti yüzünden ciddiye alınmayan, Kırtipil lakabı takılarak alay edilen bir yazardı. Cemil Meriç bir zamanlar onun eserlerine dikkatle eğildiğini ve kendisiyle tanışmak isteyince bazı müşterek dostlarının "Yok canım, salağın biridir, sen sevmezsin, rahatsız eder seni" dediklerini yazar. Kendisi de dışarıdan bakanlara gülünç bir havada göründüğünü, bunun sebebinin sürekli, sürekli tezatlar içinde yaşaması olduğu ve sükût suikastine uğradığı kanaatindeydi. Bana sorarsanız Tanpınar'ın görmezden gelinmesi ne tezatlar içinde yaşamasındandı ne de kılıksızlığından. Yazdıkları devrin ana eğilimlerine ters düşüyordu. Bütün mesele bu. Hayatımızdan söküp atılmak, sökülüp atılmak istenen değerlerin çoğuna çağdaşlarından çok farklı bir gözle bakan Tanpınar, önceleri radikal bir batıcı iken bin dokuz yüz otuz iki yılından sonra kendisi için tefsir ettiği bir şarkta yaşamaya Emir Sultan, Şeyh Hamdullah, Fuzuli, Fuzuli, Baki, Yes-, Yesarizade, Şeyh Galibe, Itri, Dede Efendi gibi isimlerden dem vurmaya, Tanzimat'tan beri hayatımıza hakim olan kültür ikiliğini ve devamsızlığı, sancılarını bizzat yaşayan bir aydın olarak ciddi bir biçimde sorgulamaya başlamıştı. Hasan Ali Yücel, Ahmet Kutsi Tecer, Nurullah Ataç gibi devlet ideolojisinin hem yapıcıları hem de en hararetli savunucuları olan yakın arkadaşları onun çoğu düşüncelerini bir çeşit fantazi olarak gördükleri için pek tehlikeli görmüyorlardı.
Çünkü o bir kavga adamı değildi. Mesela Türk musikisi klasiklerini radyo evine gidip radyoya, stüdyoya kapanarak saatlerce dinleyecek kadar sevdiği halde hiçbir zaman Alaturka, Alafranga kavgasında taraf olmamıştı. Çünkü ciddi tereddütleri vardı ve Debussy, Wagner'i sevmek ve Mahur Beste'yi yaşamak bu bizim talihimiz diyordu. Dostları Tanpınar'ı fikirlerine katılmasalar da aralarında uzaklaştırmak yerine kontrollerini tutmayı daha akıllıca gördüler. Aralarından uzaklaştırmak yerine kontrollerini tutmayı daha akıllıca gördüler. Hatta Avrupa'ya gönderdiler, milletvekili yaptılar. Zaaflarının farkındaydılar. Onu Kırtibil lakabında ifadesini bulan açık bir aşağılamayla gülünüp geçilecek zavallı bir adam olarak koruyup kolladılar. En yakın dostu Sabahattin Eyüboğlu, Tanpınar hakkındaki tek yazısını ölümünden sonra yazmıştı. Aslında Tanpınar başından beri hem kendi değerinin hem de en yakın dostları tarafından bile ciddiye alınmadığının farkındaydı. Günlüğünde Türkçeyi, hece veznini ve Türk tarzı duyuşu daha ileriye götürmek istediğini ve yapacak çok işi olduğunu ifade ederek şöyle yakınmıştır. Varsın sussunlar, varsın okumasınlar, beğenmesinler. Hayatlarına getirdiğim şeyin farkında olmadan satıktan beni tanısınlar. Bursa şiirimle iktifa etsinler. Varsın en aptal şiirleri okusunlar, gazeteler bana boykot yapsın. Ben yine işime devam edeceğim. İşine devam etti. Mahur Beste'yi, Beş Şehir'i, Huzur'u, Sahnenin Dışındakileri, Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü ve benzeri yazdı. Fakat hep yok sayıldı. Bu nisyan ölümünden sonra da devam etmiştir. Gerçi İstanbul Üniversitesi'nin Türkoloji bölümünde ciddi bir biçimde okunuyor, tartışılıyordu. Profesör Doktor Mehmet Kaplan, Tanpınar'ın Şiir Dünyası adlı eserini ve Bir Şairin Romanı Huzur başlıklı makalesini çoktan yayımlamıştı. Talebeleri ise daha önce makale ve kitaplarını titiz bir şekilde derleyip yayımladılar. Fakat bu önemli çalışmalar üniversite çevresinin dışına pek taşmadığı için yeterince etkili olamamıştı. Bazı aydınların dikkatlerini Tanpınar'ın yöneltmeleri, Huzur'un ikinci baskısının bin dokuz yüz altmış dokuz yılında, yani elli yıl önce Tercüman bin bir Temel Eser dizisinin ikinci kitap olarak çıkmasından sonradır. Özellikle Selahattin Hilav'ın Yeni Ortam gazetesinde çıkan Tanpınar üzerine notları ve Hilmi Yavuz'un bu yazıya cevap niteliğini taşıyan Tanpınar'ın Solculuğu Efsanesi başlıklı eleştirisi sağdan ve soldan birçok aydının bu büyük yazarı keşfetmelerini sağladı.
Aslında çok tuhaf bir durumdu bu. Sanki birisi düğmeye basmış, birden herkes Tanpınarcı kesilmişti. Tanpınar üzerinde konuşmak artık bir çeşit modaydı. Tanpınar'ın eserleri o tarihten bu yana okunup tartışılıyor ve sürekli yeni baskıları yapılıyor. İki medeniyet arasında bocalayan, kişilikleri tam ortadan ikiye bölünmüş bir aydın neslinin yaşadığı dramı ve büyük bir huzursuzluğu anlatan bu roman, aynı zamanda içinden geldiğimiz ve uzunca bir süredir sırtımızda ağır bir yük gibi taşıdığımız medeniyete içeriden bir bakıştı. Aslında Tanpınar'ın yaşadığı ve anlatmaya çalıştığı huzursuzluğu öteden beri bütün Türk aydınlarının yaşadığı söylenebilir. Farkında olsalar da olmasalar da. Huzur yazarı yıllar önce cinin şişeden çıkmasına yol açmıştı. Beşir Ayvazoğlu, Karar.